Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Minecraft'ın Bedrock sürümündeyim ve üstümde mavi bir kombin var. Çünkü okyanusa gireceğim birazdan, hani öyle video girişte böyle olsun dedim. Şimdi arkadaşlar bakın, şöyle suyun içine girelim. Birazdan anlayacaksınız ne mod olduğunu. Şöyle bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köpek balıkları falan var. Ondan sonra başka ne vardı? Balina da var da balina bulabilirsem yani bir bakayım şöyle etrafa, bence bulurum. Şu ne abi? Bu Yunus zaten, bunu biliyoruz. Şurada da zombiler falan var. Bir dakika, ben az önce sanki balina görmüştüm. Nasıl yani? Nerede? Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu sonunda buldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi balina, hatta ses bile çıkartıyor. Şöyle bekleyelim. Bayağı büyük hatta ya böyle. Yani görüyorsunuz zaten. Bir de arkadaşlar ben size yani yeni yaratıklar geldi, onu göstereceğim. Ha, duyuyor musunuz balina sesi? Bakın balina sesi bu. Yine çıkartır mı? Ha, neyse. Şimdi biz geri dönelim abi. Yeni yaratıklar geliyor arkadaşlar oyuna. Oyunun modun ismi VanillaPlus arkadaşlar. Yani kısacası Minecraft'ın biraz daha böyle yaratıklarda gelişmiş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu arada bakın duyuyorsunuz değil mi? Arada balinanın sesi böyle gelecek. Neyse şimdi buradan doğa bölümüne geliyoruz. Ve burada bir şey var. Bu ne abi? Bir dakika. Ve yeni bir yumurta daha. Bir saniye. Bir dakika. Quick. Bu da fırlatılıyor mu? Evet. Aa, bu neymiş abi? Kuş mu bu? Ne bu? Peki bu da tohumla mı besleniyor? O şekilde yemez ki. Tohum yer. Gel bakalım. Şöyle ye. Ye ye. Aha. Büyüdü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi büyüdü. Bu şöyle alalım yumurtasını. Şöyle kuş gibi bir şey. Uçuyor mu bilmiyorum ama şöyle bir bol bol spawn edelim. Yani uçmuyorlar şu an. Yani herhangi bir şeyleri yok öyle. Neyse arkadaşlar, biz gelelim yeni gelen yumurtalara. Şimdi en son nerede bitiyor bu? Koklayıcıda bitiyor değil mi? Sonra crocodile, timsah. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz, bildiğiniz timsah bu yani. Ve şurada ha, kuşlar suda yüzüyor, tamam. Yani bilmiyorum bunun ne olduğunu bilmiyorum abi. Kuş mu ne bileyim, bak burnu da şey, bunu diyorum. Gagası da bir değişik yani. Tamam, timsahı da gördünüz. Hatta bu timsah bize survival modda direkt saldırır mı? Bence saldırır. Gel gel bakalım. He. <laughs> Ne yapacaksın? He, ne yapacaksın? Ağzını açmış baksana. Oha, çok güçlü arkadaşlar, bayağı güçlü. Ben bunu yenebilir miyim peki? Bir dakika. Şöyle önce bir ağaç kıralım. Şunu kırabilirsem şöyle hızlıca. Hemen. Evet. İlk bunu kırdım. Creeper.
Şuna bak. Creeper her yerden çıkıyor. Her an oradan bir yerden gelebilir ha. Her an. Aha geliyor. <laughs> Kaç abi, kaç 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 kaç. Abi yemeğim de yok ki. Şu kuşları yiyeyim bari. Bu kuşların eti falan varsa. Ya gelme git. Heh, bunu yaptım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Senin etin yok mu? Tüy mü veriyorsun sen? Oha! <gasps> Örümceği görüyor musunuz arkadaşlar? Yeni bir örümcek gelmiş oyuna. Ve bana saldırıyor mu? Yok. Hala benim peşimde Allah'ım. <laughs> Korku filmi gibi yemin ediyorum. <laughs> Kaç kaç kaç. Oğlum bir sabah yapsam acaba oyunu. Oyunu bir sabah yapayım. Şöyle biraz uzaklaşalım. Şöyle zamanı. Bu değil. Bu başka. Şuradan saati gün doğumu yapalım. Ya da öğlen yapalım. Öğlen de güzel olur. Öğlen. Heh, bak böyle tam güneş vuracak. Neyse. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şöyle bir çalışma masası. Daha sonra şöyle bir tane tahta. <laughs> Geliyor mu diye bakıyorum da. Hop. Tamam. Şöyle bir tane kılıç yapalım. Şöyle şu şekilde. Tamam. Gel bakalım şimdi. Sen naneyi yemedin mi? Gel bakayım. Neredesin? He, az önce üstüme atlıyordun. Bir bakayım. Bir yere mi takıldı yoksa? Bence bir yere takılmış da olabilir. Ama şu örümceğin akşam bile saldırmadığını öğrenmiş olduk arkadaşlar. Normalde o örümcek, yani biliyorsunuz Minecraft'ta örümcek direkt yani sabahleyin saldırmaz. Akşam saatleri olması lazım ya da sizin ona karışmanız lazım. Timsah yok burada. Abi nerede o? Nerede? Nereye gitti ya? Öldü mü yoksa? Creeper. Aa, Creeper totem patlattı. Bir dakika, şuralara bir gezeyim. Belki bulurum. Aha! Ayı galiba. Bakın arkadaşlar, ayı. Görüyor musunuz? Burada da bir tane ayı var. Şöyle saldıralım. Panda gibi mi saldırıyor acaba, bir deneyeceğim. Yok, direkt bu vuruyor. Evet, direkt vuruyor arkadaşlar. Evet, yeniden doğdum. Yani şöyle bir timsah spawn edelim abi. Bir deneyelim, böyle yenebiliyor muyuz? Gel. Abi hadi. Oha oğlum, çok güçlü bu. Bayağı güçlü ha. Yani hafife alınacak bir şey değil bu. Bari seni öldürüyorum, bir şey kazandır bana. Gel hadi gel gel, seni yedim gel. Neredesin sen? Nereye kaçtın? <laughs> Şu taraflara doğru gitti galiba. Bir dakika, biz buraya tekrar doğduğumuza göre burada bir yerdedir diye umut ediyorum. Galiba burada bir yerde. Aha. Aha gördüm. Şimdi gel bakalım. Aha. Görmedim mi ya ben? What? Ben bir şey gördüm ama. Aha. Hadi gel. Hadi gel. Hadi şöyle seni. Evet aldım.
Şimdi tekrardan şöyle kendimi game mode'a alıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Size yine yaratıklar göstereceğim. Timsah gösterdim zaten. Timsah <laughs> içimden geçti benim. Şimdi şu, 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 şu. Şöyle, şöyle. Tamam. Highlands Yeti. Oha, bu bildiğim Warden yani. Bunun Warden'dan bir farkı yok. Peki bunu Warden'la kapıştırsak nasıl olur? Nerede Warden? Birbirinizden etkilenir misiniz? Dost musunuz siz? Neye sinirlendin sen Warden? Ya Warden, ben seni onunla kapıştıracağım ama. Yeti nerede? Yeti? Yeti sen buradasın. Bir dakika, Yeti'nin yumurtasını şöyle alayım. Warden bunun sesini alamıyor musun gerçekten? Birbirinizin sesini almayacaksanız. Oğlum sen neyse tamam o zaman ya. Hiç uğraşmayacağım bunlarla. Onlar orada takılsınlar ve burada lava pit varmış. Tamam şimdi şu buraya gelelim. Yaratığa gelelim. Bu ne abi? Abi bunu oyunda görsem korkarım ben ya. Abi bu şeffaf bir şey böyle hani böyle şeffaf yaratıklar olur ya böyle şey gibi. Düşman mı o peki? Bak slime sesi çıkartıyor. Abi yemin ediyorum çok korkunç ya. Böyle bir mod olur mu ya? Oğlum bunu görsem oyunda korkarım ben ya. Saldırıyor mu bir de bana bu? Vursam saldırır mı? Yok, bizde alakası yok. Sadece geziyor kendi halinde. Şöyle örümcek. Evet bunu gördün zaten. Gel bakalım. Aa kılıcım kırıldı. Kılıcım kırıldı. Aa başım dönüyor. Vurduğu için başım döndü otomatikman. Kaç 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 kaç. Oğlum böyle mod mu olur ya oğlum? Yüreğimi hoplatıyor bu mod ya. Nasıl bir mod bu? Dur give. Evet. B. Diamond. Diamond. Şöyle sword. Gel bakalım. Netherite alsaydım daha iyiydi aslında da. Aldık işte kılıç. Yapacak bir şey yok. Şimdi gel bakalım. Elmas kılıcım var benim. Gel hadi. He, ne oldu örümcek? Gel bakalım. Gel gel gel. Ne? Oha! Sümüklü böcek. Bu bana saldırır mı? Ha kaçıyor. <laughs> Ya sümüklü böcek. Ne? Kabuğunu çıkart. Ha, gördüm kabuk koymuş, tamam. Bunu gösterdim zaten bu.
Bu şey ya. Hoglin neydi? Nether'da oluyor ya. Onun normal dünya versiyonu. Alligator. Bu da timsah. Ama alligator ve krokodil arasında ne fark var? Aa, vardı, benim kokumu aldı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Zebrayı da göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Zebra bize saldırmaz. Zebra zaten şey. O doğada da hayvanların yani yemi gibi bir şey o ya. Yani köpek balığı suda olmadığı için yüzemiyor. Peki suda spawn etsek, sen de gel bakalım. İntikam vakti. <laughs> Balık veriyormuş ha. İyi tamam. Hangi balığı verdi? Şundan herhalde. Neyse şarkı şöyle spawn edelim. Bana saldırır mı? Yok yok, bunun benimle ilgisi yok. Slugert. Bu ne abi? Bu da sümüklü böcek. Abi bu bir direkt sülük abi bak. Öbürü şeydi. Öbürü salyangozdu, bu sülük. Ve içinden oha şeyler çıktı. Endermite'lar. Baksana. Şöyle saat yapalım. Saati yine sabah yapalım ya. Şey öğlen. Tamam. Gerçek hayatta mesela bunu görmüşsünüzdür ya illa. Ama beyaz değildi böyle benim bildiğim kadarıyla. Neyse kendimi geri game mode'a alıyorum. En son şunu aldım değil mi? Aynen. Tamam. En son aldığımdan itibaren şunları şöyle salayım abi. Tamam mı? Şunları sal. Daha sonra en son bu değil mi? Yeti. Şöyle shark. Evet. En sonunda ne almışız? Şu EOB'yi aldık. Whale Shark. Evet siyah. Oha. Şunu da öldürelim. Evet gördünüz. Peki bu bizi saldırır mı? Gel. Şöyle vurayım bakalım. Oğlum yok, bunun bizle bilgisi yok. Tamam. Büyük kitabı verdi. Keskinlik 1 mi? Oha. Neyse tamam. Whale Shark. Onu denedik. Bakalım başka ne deneyebiliriz? Snail. Büyük ihtimalle o salyangoz. Ama ben bu kadar item üstündeyken şunları at abi, tamam mı? Şu kılıcı da at. Ne yapacaktım? Clear çekeceğim. Şöyle gel abi. Tamam, Snail. En son salyangoza geldik. Nerede o abi? Snail. Şöyle bunları da alalım. Evet. Ne kaldı? Bir saniye almadım. En son <clears throat> şu kaldı.
Şöyle salyangozu gördünüz zaten. Bu ne? Uuu, balina bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu ne? Aa, bu şey. Bu zamanda Minecraft'a gelecekti arkadaşlar. Bu iptal oldu. Bu şey. Bakın. Bu tesbih böceğiydi galiba. Bunu bildiğim kadarıyla biz buna böyle diyoruz. Tesbih böceği diyoruz biz buna. Bu normalde Minecraft'a gelecekti arkadaşlar. Haberiniz olsun ama eklenmedi. Bu ne? Oha. Ne? Şaka mı? Abi bu ne ya? Bu ne biçim bir şey ya böyle? Vurunca da şey ses çıkartıyor. Bunlar ne abi? Abi bunlar ne biçim şeyler ya? Bunu entte görse adam entten kaçar. Gel. Gözleri de bir yanlara kaçtı. Gel. Sen de gel. Bu şey arkadaşlar bu arada bilmiyorsanız. Şöyle ha. Bu şey biliyorsunuzdur belki de. End, şöyle end yazalım. End. Bakın. Şöyle şunu alalım. Bir de ender gözü. Bakın şu şekilde dizdiğiniz zaman, bu şekilde dizdiğiniz zaman, bu şekilde ve bu şekilde. Bakın ses aynı bak. Duyuyorsunuz. Tamam şimdi bakın. Bu bize saldırıyor. Bu kesin saldırıyor bence. Abi gelme. Ben seni yenerim ama. Hadi gel. Ha ha. Hayt. Bunlar bana saldırır mı? Bu gözler. Yok abi, bu gözlerin benimle hiçbir ilgisi yok. Peki ya bu sonuçuna bakalım. Ha bu kuş, küçük kuş gördük zaten. Aa, yengeç abi git abi. Yengeç abi. Yengeç abi. Kıskaçlarını geçirme abi. Gel. Gel hadi gel. O iyi hasar veriyor ha. Hah, tamam içinden geçtik. Ve bu ne? Çekiç köpek balığı bu. Tamam. Çekiç köpek balığı bu. Bunu zaten Hungry Shark diye bir oyun vardı. O oyun oynayanlar bir daha iyi bilir bence. Abi Yeti gördü beni. Acaba Yeti de aynı şeyi yapıyor mu? Onu merak ettim. Sonic patlama atıyor mu? Gel. Dur şöyle bir tane vurayım. Hadi. Gel vur. Oğlum niye bir şey yapmıyorsun? Hiçbir şey yapmıyor ya. Ben sadece yürüyor. Bu da dost canlısı. Dost canlısı vardın diyebiliriz arkadaşlar. Grizzly Bear. Bunu zaten görmüştük. Bu ayı. Burnu mu hareket ediyor bunu? Kokluyor mu bu şeyleri? Game Mode C'yi alalım. Bir de şey merak ettim. Bu acaba panda gibi şöyle bambu. Bambu yer mi bunlar da? Bir dakika şöyle. Al. Yemez misin? Sen yer misin?
Sen de yemezsin. Tamam. Kendime şöyle game mode, zaten game moddaymışım. Son olarak hangi hayvan kaldı? En son şundaydık. 3 tane kalmış. Şu, şu, şu. Bu zürafa. İngilizcesini anladım. Bu Endergaze. Evet, o gözü biliyorsunuz zaten. Gördünüz. Evet, bu da şunun gelişmiş versiyonu diyebiliriz. Bunun daha çok canı var bakın. Ölmüyor ha. Peki bununla Warden kapışsa hangisi yener? Merak ettim. Şöyle gel. Sen bir... Tamam, senle Warden'ı kapıştıracağız ve çok hızlı. Bayağı hızlı. Şöyle bir tane bekçi yumurtası. Dur, ende gitme, ende gitme. Ende gitme. Warden. Bak Warden bak. Sesini duyuyor musun Warden? Al tamam. Şimdi ikisi kapışacak. Ama Warden yener bence. Çünkü Warden'ı biliyorsunuz. Çoğu videomda da görüyorsunuz zaten Warden'ın ne kadar güçlü olduğunu. Bakın izleyin. Ve 2-3 vuruş aldı zaten. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle mod tanıtımları devam etsin istiyorsanız bakın arkadaşlar, o şeyi gördünüz mü? Şu şeffaf olan şeyi göstermiştim size. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videomu like atarsanız sevinirim. Bildiğiniz güzel modlar varsa da tanıtırsanız, mod söylerseniz güzel olur. Ben de tanıtmak isterim yani. Discord sunucuma gelerek de yine söyleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.